CarrefourSA'dan Özgür Şef'le 10 liraya aile boyu lezzet.
Fırında tavuk baget yapacağız ama tabii poşette pişireceğiz. CarrefourSA'ya gittim, alışverişimi yaptım. Tavuk bagete ihtiyacımız var. Krema, sarımsak, soğan, kimyon, toz kırmızı biber, karabiber. Bunlarla ilgili bir sos yapacağız şimdi hepsiyle. Öncelikle kremamızı ve sarımsağımızı çırpalım. İçerisine kimyon, zeytinyağı azıcık, karabiber. İsterseniz tuz atın, isterseniz biraz soya ilave edin. Ben bu sefer tuz atayım. Ve birazcık da toz kırmızı biber. Sosumuzu karıştırdık. Önce tavukları atalım. Tavukları bir sosumuz yesin bir güzel. Sonra tamamını poşetimizin içerisine koyacağız. Soğanlarımızı da içerisine dolduruyoruz. Bütün sosun yemesini sağlıyoruz her tarafa eşit. Daha sonra bunu aynen bu şekilde buzdolabına atıyoruz. Bir gün bekletiyoruz. Bir gün sonra çıkartıp fırına atacağız. Önceden ısıtılmış 180 derece fırına olduğu gibi atacağız. Sadece üstüne ufacık bir delik açacağım. Minnacık bir delik. Ondan sonra 180 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika pişecek. Sonra da servise hazır hale gelecek. Evet, işte artık bunu yarın pişiririz. Bir gün dinlendi tavuklarımız. Küçücük de bir delik açtık üzerine. 180 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar pişireceğiz. Evet, tavuğumuz pişti artık. Çıkartabiliriz. Mis gibi, nar gibi oldu. Sosu da içerisinde çok güzel duruyor. Artık servis edebiliriz. Şöyle bir delelim poşetimizi. Oo, çok güzel. Sosu çok güzel emmiş. Harika. Fırında soslu tavuğumuz hazır. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.